Ne yapıyorsunuz lan amına s**lerim? Sevgili agalar, alayınıza günaydın dileklerimi iletiyorum. Gece gece ne yapıyorsunuz amık piçleri? Seya. Aklımda hiç yayın yapmak yoktu. Hiç, sıfır. Bugün sizleri Alsancak'a götüreceğim. Alsancak'a gideceğiz. Açım. Yemek yiyeceğiz, geri geleceğiz. Bu kadar. Meme uçlarından yayını izleyemiyorum. Ne yiyeceğimizi bilmiyorum. Bakarız. Bir şeyler buluruz illa. Şimdi hızlıca evden çıkalım. Hoppa. Gel bakalım mazlum. Kapının arkasına. Ne yapıyorsun cücük? İyidir, iyidir range'im. Sen ne yapıyorsun? Çıplak çık diyen var. Akşam bakın nasıl N P C'ler spamlanıyor am kodumun Alsancak'ında. Bakın şimdi nasıl N P C'ler spamlanıyor. Onu bir izleyin yani. Güzel havada kararmadan evden çıkıyoruz. Let's go. Olaf sen ne yapıyorsun babacım? Ha? Tipsiz. Şuna bak. Kafaya bak, tipe bak.
Allah'ım şuna bak!
Kuyruğu sallıyor anca. Ne diyorsun başka?
Bak görüyor musun kulağa bak hele.
Bu ne yapıyor?
Mal mal bakıyorsun amına.
Sen ne yapıyorsun kız şey?
Nereye bakıyor?
Evet sevgili aga cırcırlar. Dedikten sonra ben Allah'ım ya Rabbim sağa doğru gidiyordu ne güzel a**ım. Taş sesini görünce dınk direkt şeyin önüne kırdı, bisikletin önüne girdi. Sol, sola kırdı kendini. Aha geliyor arkadan patlaya patlaya. Hard. Dön kuzen. Arkadan bir final boss geliyor. Aile yayını diye geldik, delik bırakmadı. Çok özür dilerim. O sokak İstanbul tehlike abi valla. Ya Ankaralı Muhammed sen Suriyeli misin dostum benim? Bu nasıl bir Türkçe yazmak ya? Abi yok, has Türk'üm. Sanki bir tık zayıf gibi Türkçe. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Bütün gözüm gözüm her şeyim toprak oldu. Anayı bacı. Ben bunun için mi çıktım? Hızlı acil tramvay dolu olur mu olmaz mı?
Dikkat! Kapılar kapanacak.
Tramvay boş. Ben şunu yapabileceğim kadar boş tramvay şu anda. Bunu buraya bırakacağım. Sizi kaldıracağım. Fazla yer var. Bu tramvay bomboş sevgili arkadaşlar.
Anasının amına düştü ya. İyi misiniz lan?
Bayağı iyi.
İyi, Allah iyilik versin.
Sen nasılsın?
Ben de bayağı iyiyim.
Bayağı iyi oluyor.
Bayağı iyiyim.
Oğlum bir ben düşmedim. Ben de düşeyim de bari. Millet altına sıçtı, nasıl bakıyor var ya. Çok özür dilerim ya, bu kadar ses yapmak istemezdim. Ama abi nasıl bir nasıl bir fren yaptıysa yani ilk insan abi dağıttı. Ben maalesef dağıttım gerçekten. Sikeceğim.
Ananın am. Yeter be. Çok fazla ses çıkarttım ya. Am koyacağım inledi am koyayım tramvay. Herkes bana bakıyor çocukları. Ya yayın yapmak böyle bir şey miydi? Ananı sikeyim.
Oğlum kırk kırkla gidiyor. Ya düşme bir şey. Ay anasını. Kanka delireceğim, bir şeyim daha düşerse intihar edeceğim şimdi amına koyayım. Oğlum yeter, <laughs> amına koyacağım artık. Yarabbim delireceğim şimdi. Zurt. Bir U dönüşünü koyuyorum kuzen. Bugün ne yiyeceğiz? İzmir'de bir cüce tramvayı birbirine kattı. Vallahi billahi tramvayı yerinden söktüm ya. Sevgili agacırcılar, alayınız Alsancak denilen yere hoş geldiniz. Bir şeyleri kırmadan, dökmeden, patlatmadan buraya gelebildiğimiz için mutluyum. Şu anda otuz kilometre hızla Alsancak'ta seyir halinde olduğumuzu sizlere belirtmek isterim. Buradan ne yemeye gitsek? Smash burger olabilir mesela yani. Hani örnek olarak da. Utanmıyor olmadan sen yayını yeni aç. Oğlum bazen de akşam takılmaca ya. Allah Allah, hepsi hepsi. Bu ne lan böyle? Ya araba mı konu? Abla ama sakın bisiklet yoluna bakma çıkarken ya. Evet, gene pardon demekten boğazlarımızın yorulacağı bir bisiklet yoluna giriyoruz. Pardon. Evet gene hadi başladı bakalım. Pardon. Abo. Abo. Ama sabah zaten kötüydü. Şimdi daha da kötü. Şimdi çok daha kötü. Kustum ama. Ne yaptım be abiciğim?
Babanız algına. Babanız algına.
Bebe de benim arkamdan geliyor. Ne oluyor lan, bu lavuk niye kaçıyor? Oğlum ne oluyor gece gece burada? Çattık babanın zalkına. Abi gece burası var ya, N P C dolu yani. Böyle bir cennet görmediniz, N P C cenneti. Ne ararsanız var. Ha, bu da burada şarkı söylüyor. Anam ablam o kadar yol var. Bisiklet yolundan yürüyoruz. Pardon. <laughs> Niye bağırıyorsun diye bir de. Allah'ım bu insanların yemin ediyorum var ya. Ne oluyor lan, köpek var. Allah. Ablacığım öyle salın köpekleri ya. Böyle salın köpekleri. Yemin ediyorum var ya.
Ya altına sıçtı iki buçuk kilo a**ına. Burası nasıl? Nasıl? Çarp geç değil mi? Çarpacaksın. Gö pandiyi koyacaksın öyle geçeceksin yani. Beğendiniz mi sevgili arkadaşlar şehrimizi? İzmir. Medeniyet. Ya Oğuz abinin sesi geliyor ama rüzgar var, ben duymuyorum. Bak kaç dakikadır, beş dakikadır falan herhalde yoldayız. Kaç tane klip çıktı yani. Çok iyi content. Gene İzmirli insan bisiklet yolundan çok yürümez ama dışarıdan gelmiş insanlar bunu ayırt edemiyor yani. Mal oluyorlar. İzmirli insan da yürüyor da yani. Ne yapacaksın? İstanbul'da bisiklet yolunda piknik kuran var ama. Aha. Hayır, bunun normalde ne olması lazım? Mesela bir bisiklet polis ekibi olur, bilmem ne olur. Böyle sürer gece, aynı benim sürdüğüm gibi. Ondan sonra gelen geçen herkes ceza yazar yani. Bunun böyle olması lazım. Bu abla çocuklarını bırak. Üç tane çocuğu var. İki tanesi serbest dolaşıyor yani. Bisiklet yolunda öyle random dolaşıyor. Olmaması lazım ama ceza yazmayınca da bizim insanlar kendine gelmiyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Korna taksana ya. Onun da işte bir şeyi var. Cezası mezası var. Kimse ceza yemez, biz yeriz hesabı. Peki yani. Adam haklı diyor ama. Ne ilginç insan. Aha. Galatasaray yeni santrafor. Antrenmanda görüntülendi. Osimhen çok beyazlaşmış lan. En son gördüğümde siyah gibiydi ben de. <laughs> Evet, hemen kültür gezimize hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere güzel mi güzel bir şu çocuk da bir anda. Aha da burası bizim İzmir. Zoomlayayım göster. Burası İzmir. Kurtuluş Anıtı sevgili agalar. Böyle Büyük Efes'in yanında. Oğlum bu kamera ne? on altı Allah'ım yarabbim on beş Pro Max diye alıyoruz ama telefonlarını. Bunlar acaba Çin'de minde yapılan... Ay ananı s**eyim, kapandı ekran. Allah'ım şu an dünyanın en kaotik yayını oluyor. Burada işte İzmir Kurtuluş Anıtı'nı görürsünüz. Alt tarafta savaşan Türk askerleri, savaşa mermi götüren, bayrak taşıyan Türk kadını, bazı çocuklar falan var. Tarafta da bütün heybetiyle Atatürk elleriyle bir yere işaret ediyor. Nereye işaret ediyor? Söylememe gerek yok artık. O kadar da mal değilsiniz oğlum. Yani burada da Büyük Efes var. Bunun hikayesini de elli kere anlattım size, artık bir daha bir daha anlatmayayım. Dınk çıkışımızı koyalım kuzen. Ben maaşımı alır giderim. Burayı anlatmam, gene maaşımı alırım. Bana bir şey fark etmez. Vay bak. otuz milyonluk araba yanında durur. O yanından geçen makas atan serge, serçeye takılırsın. Böyle bir hayat. Amsterdam Tabakko Shop. Oğlum o Amsterdam top neler vardır ha. İçeri girip ürpertti beni şu an. Kardeşler büfe varken yemek yediğin yere bak. Aa, Kardeşler büfede bir karışık sandviç gömme işi mi peki? Oo, Beşiktaş Store. Hadi gidelim Beşiktaş Store izle, inceleyelim. Beşiktaşlılar kendini belli etsin chatte çok. Ee, böyle dam diye giriyorum değil mi? Erkekler için olan güzelmiş. Basketbol jersey'si gibi. Ha, bu da güzelmiş. Erkekler için olan fena değil. Bakalım. Bunlar da formalarım bizim. O kadar s**eyim. Ananı s**eyim, bu ne? Ya abicim bu ne ya? Niye kartal adam bunlar? Bu ne? Bunlar niye kartal adam? İbre tamamen tersine döndü. Allah Allah. Allah Allah. Yaratıcılık böyle bir şey demek. Bunlar hep yaratıcılıkla alakalı. Siz ne anlarsınız? Hadi buradan yiyek. Tı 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 tı. Ne yapalım böyle?
Eyvah. Elim ayağım tutmuyor oğlum. Şimdi bu sucuk olmasına bayağı sevindim şu an. Ben severim. Burgerde sucuk mucuk böyle öyle şeyler severim yani. Aklıma şey geldi, bir tane Azerbaycanlı adam var, ana bacı giriyor ya. Sen ölünü dirim, ölünü s**eyim dirini s**eyim, çocuğunu s**eyim çarşağını s**eyim, ölünü s**eyim bilmem ne sövüyor böyle. Rusya'da oradan Putin'i s**ecekler. Rusya'dakiler oradan Putin'in ölüsünü dirisini s**ecek. Abi ses yok. Abi ses yok. Allah'ım delireceğim, ses yok. Osuracağım şimdi bak. Delireceğim, osuracağım, fıttıracağım. Ses yok ya. Niye yok videonun sesi? Instagram'ı indirmek istemiyorum. Ee, tekrardan Alsancak'a gelmiş bulunmaktayız. Şimdi Alsancak'a geldiğimiz için ne olacak sevgili arkadaşlar? Bir sürü insan yürüyor olacak ve biz de pardon pardon diyerek geçeceğiz. Haydi bakalım. Başladık gene.
Evet, çay içen çay.
Peki burası niye bu kadar karanlık ama? Belediye niye ışıkları çalıştırmıyor Alsancak'ta? Bunun spesifik olarak bir sebebi var mı? Bu ne abi, zifiri karanlık, önümü görmüyorum ya. Ya sırf böyle rahatsızlık veren insanlar ya yani. Sırf böyle rahatsızlık abi çok garip. Her, gerçekten bak ağzımı açamıyorum ya. Yani bir şey diyeceğim diyemiyorum. Her şey çok garip. Aa, bu dayı burada bak güzel közde mısır yapıyor. Kanka. Oh mis gibi de koktu ha, yalan yok. Harbi koktu. Evet, kazasız belasız girdik çıktık agalar gece gece Alsancak'a yani. Daha ne isteyeceğiniz Allah. Kazasız belasız girdik. Evcağızcığımıza doğru inşallah yine kazasız belasız gidecek. İzmir çok karanlık ya, onu fark ettim. Yani hiç. Oha. Hmm. Nasıl oluyor peki abi? Biraz yanlış girmişsiniz değil mi? Bir tık yanlış girmişsiniz değil mi? <laughs> Bisiklet yolu burası abi. Buradan devam etmeniz lazım. Var var hemen. <laughs> Ya artık yani <laughs> çok ilginç. Ama abi fark edilmeyebiliyor ya. Yani bunu da insanlara da bir şey diyemez. İlk defa geldiyse fark edilmeyebiliyor. Niye fark edilmeyebiliyor? Bak şimdi giriş yolunu göstereceğim size burada. Burası da değil. Bak yine belediye yazar. Ben döneceğim dolaştıracağım, belediyeye yazdıracağım. Tamam, insanlara da yazar da belediyeye yazar. Bak niye belediyeye yazar diyor. Aha burada eskiden bak izi gözüküyor. Direkler vardı araba girmesin diye. Şimdi sen bu direkleri söküp kaldırırsan. Ya burada hani nerede bisiklet yolu olduğuna dair bir şey yazmış. Öne bir tane şey koymuşlar, tabela koymuşlar. Burada insanlar kaçırabiliyor demek ki yani. Bak şurada bir tabela var. Görüyor musun? Yetmiyor demek ki yani. Bir şekilde yetmiyor.
O zaman her boku kardeşim dinozor zannedek amına. Öyle bir şey mi var oğlum?
Bu ikinci vaka değil mi chat? Öyle bu ortadaki direklerin olması lazım. Onları neden kaldırdılar bilmiyorum ama onları bence geri takmaları lazım. Sevgili belediye, buradan size sesleniyorum. Oğlum yarın öbür gün maazallah bir şey olur. Üzülürüm vallahi bak. Ondan sonra konuşuruz burada. Ulan söylediydik ettiydik cartçurt diye. Malın biri girer oraya böyle hızla. Çünkü orası şey ya, taşlı yoldan yavaş gitmek zorunda kalıyorlar ya, arabaların süspansiyonları ağlıyor diye. Abi niye bu kadar aralık bıraktım ben de dedim.
Bir şey olacak herhalde. Sipers Baba ölmüş. Margarinden kalp krizi geçirmiştir. Yeme diyoruz margarini, seviyorum diyor. Her gün her gün yenmez. Her gün her gün yenmez. Ara ara yenir. Şimdi ön tarafımızdaki bina Alsancak Garagalar. Burası İzban durağı. İzban'da Alsancak durağına geldiğinizde burada iniyorsunuz. Burada işte dolmuş durakları var. Ön tarafta bir tane taksici abi bekliyor. O taksici. Burası işte böyle İzban garı. Biz de şu anda tramvay bekliyoruz. Aha böyle. Burası da böyle. Tramvay durağı. İzmir'de bu şekilde tramvay durakları böyle. Ledli medli falan. Şurada bir gün cave reklamı görür müyüz ya? Hazır boş. Alsancak garı. Evet garı. Sapık tramvay cücesi al işte. Garı mı nerede? Kötü bir espriydi dostum ya, boş ver. Oğlum yayınları akşama mı çeksek lan acaba? Bir bara gidip oturmalı cartlı curtlu bir şey mi yapsak acaba? Bütün chat burada lan. Oğlum siz haftalardır neredesiniz lan? Şimdi bak kızacağım size. Kral bu senin dava vardı, ne oldu şu yazı olayı parktaki? Ben ondan beraat. <laughs> Dayı Zipers devrilmiş, kaldıramıyoruz, el at. Chat'te üç dört tane mal var, ne yazarsam kopyalıyorlar. bir milyona bir ay geçinemem diyen var. Vay. Tekrardan nezih semtimiz Çamdibi'ne gelmiş bulunmaktayız. Şu anda tramvayımız ile Halkapınar son durak isimli gudubet yere yaklaşıyoruz. Yaklaşık bir dakika içerisinde tramvaydan inmiş, bisikletimizin üstüne binmiş olacağız. Herkese keyifli sürüşler, keyifli izlemeler dileriz. İlk insan san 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 san. Arkadan öleceğim. Ananı. Abi beni ezme ne olursun. Aa! Ananı bu ne? Bu ne? Ortalama Türkiye bisiklet deneyimi amına koyayım. Vallahi billahi şu akşam var ya. Bu akşamın bir videosu yapılır chat ya. Ne dediniz o işe? Ellerinden öper yani editörün. Ben gidiyorum agalar. Kendinize iyi bakın. Yarın saat on buçuk on bir gibi görüşürüz. Seviyorum sizleri. Başka bir gün başka bir yayında görüşmek üzere. Biliyorsunuz değerlisiniz. Bu vakte kadar bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ciddi içtenlikle söylüyorum. Bir akşam yayınıydı. Bence de bayağı da keyifli bir yayındı. E kendinize iyi bakın o zaman ya. Öpüldünüz, s**ildiniz. Bay bay. Hadi. İlk insan out.